Şimdi bir adım geri çekil. Her ne yapıyorsan uzaklaş. Bu videodan önce her neyle meşgulsen kendine biraz izin ver. Biliyorum gün ortasındasın ve belki her şey seni çekip götürüyor. Ama bu birkaç dakikalık an sadece senin olsun. Kendine dön, kalbini ve zihnini hisset. İstersen gözlerini kapatabilir veya sadece sesime odaklanabilirsin. Bunu tamamen sana bırakıyorum. Şimdi burnundan kısa bir nefes almanı istiyorum. Şimdi nefesini verebilirsin. Omuzlarını, boynunu, çenenin sıkışan noktalarını gevşet lütfen. Her nefes seni şu ana çağırıyor. Biliyorum aklından düşünceler akacak. Biliyorum yetişmen lazım olan çok işin var. Ama hepsini bir kenara bırakmanı istiyorum. Sen sadece şu anı izle. Fark et ve kabul et. Kalbinin ritmini duymaya çalış. Her atış seni yeniden merkezine getiriyor. Bedenin ve zihnin bir bütün. Ve sen bu bütünün güvenli merkezindesin. Hadi biraz daha derinleşelim. Burnundan kısa bir nefes daha almanı istiyorum. Nefeslerini verirken zihninden bir yükü bırak. Şimdi nefesini verebilirsin. Belki bir kaygıyı, belki de artık sana hizmet etmeyen bir düşünceyi. Sadece bırak gitsin. Ve şimdi bir kez daha nefes al. Nefesini verebilirsin. Dikkatini kalbine ver. Kalbin sessizce atıyor. O seninle konuşuyor aslında. Her atışında diyor ki, sen buradasın, güçlüsün, dengeyi yeniden bulabilirsin.
Şimdi kalbine bir soru bırak. Bugün beni ne güçlendirir? Gerçekten neye ihtiyacım var? Cevap hemen gelmese bile hiç sorun değil. Çünkü sormak bile dönüşümün başlangıcıdır. Bir soru bazen bir kapıdır. Ve sen şu anda o kapının eşiğindesin. Omuzlarını gevşet. Ellerini rahat bırak. Nefesinle birlikte bedenin de gevşesin. Yavaş yavaş bedeninle zihnin arasında yumuşak bir uyum oluşuyor. Sanki içinden bir denge sesi yükseliyor. Ben hazırım. Yeniden merkezime dönüyorum. Şimdi imgele. Görselleştirmeni istiyorum. Başının üzerinde güneşin sıcaklığını taşıyan bir ışık. Bu ışık yavaşça bedenine yayılıyor. Omuzlarından, kollarından geçip kalbine akıyor. Oradan da tüm bedenine dağılıyor. İşte bu yaşam enerjisi. İçinde zaten var olan o doğal güç. Yeniden hatırlıyorsun. Benim içimde tükenmeyen bir kaynak var. Bu farkındalıkla birkaç saniye sessizlikte kal. Nefesini izle.
Kalbinin ritmini hissetmeye çalış. Ve o ritmin yaşamın kendisi olduğunu fark et. Şimdi tekrarla. Bugün enerjimi bilinçle yönlendiriyorum. Her zorluk beni daha net ve güçlü yapıyor. Huzurum benim seçimim. Ve ben şimdi bu anı tüm varlığımla kabul ediyorum. Nefes alırken bir hafiflik hissediyorsun. Verirken bir arınma. Her nefeste biraz daha gevşiyorsun. Biraz daha özgür, biraz daha kararlı. Şimdi içinden sor. Bugün nasıl bir enerjiyle devam etmek istiyorum? Belki huzur, belki güç, belki ilham, hangisiyle ise onu seç. Kendine teşekkür et. Durduğun, fark ettiğin, yeniden bağlandığın için. Bu farkındalık günün geri kalanına taşınacak. Artık hazırsın. Günün geri kalanına daha dengeli, daha motive ve daha huzurlu devam edebilirsin. Kalbin ve zihnin şimdi daha sakin, daha açık ve enerji dolu. Kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Birazdan sesim yavaşça uzaklaşacak. Artık sadece müziği duyacaksın. Ama bu müzik sandığından çok daha fazlasını taşıyor. Bilinçli zihnin yalnızca melodileri fark edecek. Fakat bilinçaltın, yani senin en derin, en gerçek kısmın, bu ses dalgalarının içinde gizli olan pozitif, iyileştirici mesajları almaya devam edecek.
Her nota kalbine şefkatle dolacak. Her titreşim seni biraz daha rahatlatacak. Artık sadece bırak. Bırak müzik seni sarmalasın. Düşüncelerin dağılsın. Ve bilinçaltın sessizce yeniden programlansın. Bu andan itibaren sesimi duymayacaksın. Ama iç dünyanda huzurun yankısını hissedeceksin. Ve unutma, kendini ne zaman kötü hissetsen, çaresiz, yorgun ya da karanlıkta kalsan, bu müziğe dönmek sana her zaman iyi gelecek. Her dinleyişinde biraz daha iyileşecek, biraz daha güçleneceksin. Şimdi kendini bu muhteşem frekanslara teslim et. Ve hatırla, sen güvendesin, huzurlasın, bütünsün. Işığın, şifan ve dengen seninle olsun. Ben Okan Özdemir, burası Altı Üstü Bilinç kanalı. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.